Merhaba Reyha kanalıma hoş geldiniz. Bugün Jin'in Super Tuna'nın special videosunu izliyoruz. Dilerseniz geçelim mi izleyelim. Allah'ım. Ne oluyor ne oluyor? Reis neler yaptın yine? <clears throat> Okey. Aynı şarkı değil mi? Çok iyi. Çok iyi ya. <laughs> Çok iyi. <laughs> Lol. <laughs> Şarkı geldi yemin ediyorum tekrar hatırlattı. Tekrar trendlere girer şarkı muhtemelen. Bu ne? <laughs> Lol. Ulan asla yaşlanmıyor. Bu ne ya? Anlamlara bak. Çapçe. <laughs> Dans çok. Çapçe. Okey. Lol. Ha. Ha. Çapçe. Oo, neredeyse düşüyor muydu? <laughs> Oğlum like oranı bayağı iyi bu arada ya. Baksana şuna 583 bin, 1 milyon 700 bin izlenme. Yok artık. <laughs> Nasıl ya? Çapçe. Ha. Çapçe. Çok iyi. Vaa! Nerede burası? Jeju falan mı? Aa, çok tatlı. Çapçı. İnanılmaz. Damarları kes. Çıkardı. Tatlılığa bak Allah'ım. Aa, burada ne var ya? Bunu izleyek. Neyse. Videonun sonu diyelim. Daha fazla video istiyorsanız. Aa, bunu şeymiş. Tamam anladım. Ne zaman geldi Jin bu arada askerden ya? Live'mış. Neyse kendinize bakın demek istiyorum abi. Görüşmek üzere. Bay bay.